Şimdi ne yapıyoruz ona bakacağız. Videolara devam. Baba video izleyemedik ki. Limonata. Lemondota. Hadi izleyeyim bari, kırmayalım. Korku da var.
Umurumda değil diye bir tavır takındın ama hoş gelmedi sanırım. Umurumda değil o yüzden her yayın 2 saat ağlayıp duruyorsun da.
Hala abone olmuyorlar.
Ne yapıyorsunuz lan?
Evet. Bunu koysan da abone olmayacaklar Johnny.
Oğlum abone olun şu kanala amına koyayım.
Kanka denize gidiyoruz. Sen de gelsene. Yok ya ben gelmeyeyim ama kızlar da var. <laughs> Uzanıp tutuver elimi minik.
Neden?
Aslında.
Cordyceps Baran'a diss atsın mı?
Vay yo. Ha. Check it out. Yeah.
Neden?
Mert Rani Yılmaz'ın robot olduğunu belirten 3 belirtiler. <laughs> İfadeye bak amına koyayım ya. <laughs> İnsanlar yaşam. Ben anladım Mert oğlum. Kamerayı gördüğü gibi bak. Kahkaha atıyor olsun. Kamerayı gördüm böyle yapıyor bak. Şapalığa vuracağım amına koyayım ifadesi değişik. <laughs> Kamerayı gördüğü gibi böyle. <laughs> Gülmeyi sevmiyorum. Evet sevmiyor kamerada gülmeyi. Ama normal hayatta genelde gülüyor mesela. O öyle bir tarz. Ben de kamerada gülmeyi sevmem ama bak her zaman Tesla şarjı gibi olacaksınız. Hep gülün. Diyeceksin ki işte bu benim. Yapamaz dediler, yaptım diyeceksin. 10 TL'lik motivasyon.
Evde buzdolabı taşımak için yardım etsen olur mu?
Yemin ediyorum çocuk var ya hiç sikine takmadı biliyor musunuz? Kapanıyor açılıyor, kapanıyor açılıyor. Umurunda değil de. <laughs> Kapatanların... Ulan bak o kadar kötü bir şey ki. Gerçekten çok kötü bir şey. Hani internetim mi gitti lan? Discord gitti, her şey gitti. Ama halledildi yani. Neden kapandı? Eski sistem. Benimki de 10 defa falan kapanmıştır önceki zamanlarda. Kapatıyorlar baba ya. Yani bir şey oluyor kapatıyorlar. Bir taktik maktik yapıyorlar. Cart yapıyorlar. Sonra tabii sen o durumdan rahatsız olup işi kökten çözmeye kadar gidiyorsun.
Derin devletin en gizemli adamı.
Ne bal, ne bal, ne bal.
Evet Özkan Bey, bu ne?
Bal, Anzer balı bu.
Özel bal mı?
Azer balı. Oo.
Allah Allah. Evet, şimdi tadım vakti.
Oy.
Tatsan ne olur ha? Umurumda değil diye bir tavır takındın ama hoş gelmedi sanırım. Umurumda değil o yüzden her yayın 2 saat ağlayıp duruyorsun da.
Ulan milletin evinde can
Abi bir şey diyeceğim. Onun ben bir elektrik faturasına yansıtacağız, halledeceğiz o işi. Hiç Biz sana yollayacağız.
Çıkarsak
Ya diyorum ki dur bakayım anlayacaklar mı acaba diyorum.
Halledeceğiz o işi. Hiç biz sana yollayacağız abi.
Çıkarsak
Ay sonu 250 lira.
Ben bir çıkarıyorum.
Neco çok yakıyor mu ya?
Orada diyorum ki bu amına kodumun yerinde diyor. O da amına koyayım diyor. Bu amına koyayım diyor. <laughs> Hiç duyuyorlar mı bilmiyorum.
Abi hiç yakmıyor.
Elektrik faturası çok gelmiyor mu?
Yani şöyle diyeyim sana.
Cantuğa mantuğa böyle giderse bedava.
1 kilometre 1 lira.
1 kilometre 1 lira.
Benzinde de aynı ki.
Neden?
Aslan, racon dediğimiz şey tipim ya da dış görünüşümle olmuyor zaten. Yedikleri zaman anlarlar.
Shift, W, Yapacaksın.
Yapıyorum direkt. Çak çekiyorum direkt böyle.
Racon boy. Racon kedi. Adam.
Neden?
Salaklar.
Girdiğim zaman öyle bir fokus olacağım ki. Diyeceksin ki ulan bu Mert neymiş lan bu çocuk Survivor.
Mert. Mert. <laughs> Bayılmış amına koyayım.
Kafadan atsan ne olur, kim takar lan doğru? Yayın açıp full anlatsan ne olur? Diyelim ki bu seferlik yalana kanayım, seni geçip yalakana bir çaksam ne olur? Peki kesip sana bayağı free yapsam ne olur?
Neden?
Ben bunu sikseler bana deseler ki seni sikeceğiz. Derim sikin. Beni sikin. Pardon bu arada hani yaşı küçük olanlar için ya da şey olanlar için harbiden yapamam ben bunu.
İlk terbiyesizliğini yaptı orada. O yüzden özür dilemiş bol bol kardeşim. <laughs>
Who are you? Just tell us, who are you really?
Nobody.
Madem açtım bir Ganalı hakkında da bir dedikodu yapayım. Ganalı eğer izliyorsan sen harbi siki büyük taşaklı bir adamsın. Niye biliyor musun? Ne olursa olsun artık farklı kültürden gelmenden dolayı mıdır nedir bilmiyorum ama ha buradaymış. Mesela bunu söyleyeceğim, yanlış anlama. Ayıl var ya, onu ben oynayayım diye yani böyle güzel bir oyun olduğunu düşünerek bana önerdi. Ondan sonra işte o muhabbetler döndü falan filan. O da oynuyor ya oyunu. Herhalde oradan bir verim aldı. Bugüne kadar kaç yıl oldu Ganalı'yla tanışalı? 2,5 yıl mı oldu? Bu 2,5 yıl içerisinde herhangi bir konuda herhangi bir an bir hassasiyeti, iki de vefa bilirliği ne olursa olsun hiç değişmedi. Bak ne olursa olsun önemi yok. Yayıncılıkmış, izlenme bunlar değil mevzu. Her şeye en hassas yaklaşımıyla burnunu sokuyor ve aynen de oradan o şekilde çıkıyor. Ben her bir ayda bir, iki ayda bir bir mevzu olduğu zaman şu Discord'umda Ganalı'nın mesajıyla bazen güne başlıyorum. O kısa sürede öğrendiği Türkçesiyle iki paragraf yazısını yazıp hem beni onure ediyor hem de aslında beni onur etmiyor, kendini onur ediyor. O açıdan da senin kalbini yerim. Sen çok tatlı bir adamsın. Geçen gün de söyledim sana. Sen değişmediğin müddetçe, senin kalbin temiz kaldığı müddetçe ben hep senin abin olarak kalırım kardeşim dedim. Öyle de bir anımız var. Onu da size aktarayım dedim. Bu tip şeyler ben hayatı boyunca vefanın işte ne bileyim kıymet bilmenin hep peşinde koştum. Hep böyle bir şeyler yaparken işin içinde bir başkaları varsa elimden geldiğince söylemeye çalışırım, söylerim. Ama baktım ki insanlar böyle değil genel olarak. Herkes sikinin keyfine, sikinin doğrusuna gidiyor. Senin sikin kocaman ama sikinin doğrusuna gitmiyorsun. O yüzden cansın kardeşim, adamsın sen.
What it's like to be number one.
Mad liberator. Def operator.
Dur lan bir dakika, burayı kaçırdım. Bir dakika.
No fucking idea what it's like to be number one.
Mad liberator. Def operator.
Garip de ölüyordu burada anasını satayım yerken. Bir de 45 yıllık şeyciye bak, çiğ köfteciye bak, keyif yapıyor orada.
Rock the data. Amazing flavor.
Kanalı ağlıyorum lan şu an. <laughs> Abi ben 45 yıl yavaş yavaş yedim, ne yapayım? <laughs> Ya oğlum yürü git lan.
Kim gay?
Ne alakası var ya? Anten anten konuşmayın, kıstırırım sizi. Çükünüz var ya, çeker çeker kırarım. Aç ağzını da yarrağımı şöyle bir gırtlağına kadar böyle şak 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 vereyim. Amını siktimin. Nerede o?
Benden adam olmazmış. Dediler dediler dediklerini yediler.
Evde buzdolabı taşınırsa yerde böyle olur mu? Arkadaşlar kilo veriyorum artık. Hiç kasım masım kalmadı bakın.
Ulan Fulya her hafta kol kasını mı gösteriyorsun sen ya? 77 tane falan var o an. Yayına girerken hep pazu mu sıkıyorsun?
Geçtim!
Yarrak diye bağırsam.
30 santim alabilecek misin? Sikimle mi sürüyorum? Ellerim burada.
Amına koydum velet. Bıktım her yerin. Senin amına koyarım amcık.
Oğlum ben bunu delir bak ben bu çocuğu bulurum lan.
Neden?
Biz duşa beraber yani işte Said'in lifi, benim lifim, işte şampuanlar.
Bu arada o lifler falan kurulu. Sünger, balon falan hepsini yapmışlar. Birbirlerine veriyorlar öyle.
Ha, tabii yani şey.
<laughs> O da tabii diyor garibim ya. Senin canını yerim ya. Oğlum yıllarca konuştuk bunu. Anılarda falan onların nasıl kurulduğunu falan hep öğrettik yayınlar. <laughs> Ben bunu sonra yine anlamadım biliyor musun? Ah canım benim ya. <laughs> Kara kara düşünüyor burada.
Düzenimiz kurulmuş.
Neden?
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Vallahi yok mu? Vallahi buradan Gugu baba nerelerdesin? Kaçtın arkaya ya bu saatte?
Gugu ben seni çekingen görüyorum biraz.
Biraz öyleyim ya.
Çok mu salladın bana o yüzden mi çekingen?
Kazalı bir şekilde arabasını alıyor. Oğlum teyzeyi mi satın aldık amına koyayım? Kadın nerede ya? Neyse. Sik gibi finalde bu arada. İğrenç oyun ya. Yani sonu çok kötü bitti. Bunu dükkana yollayalım. Bunu da bizim krala veririz. Teyzeyi de
Quand elle rentre, ça fait
Bismillah. <laughs> Profesyonel piyano çalıyorum.
Ücretsiz taşıma kararı aldı.
Hiçbir şey göründüğü gibi değil. Tamam. Kimse göründüğü gibi değil. Kimse göründüğü kadar da samimi değil.
Helal lan sana. Holmes boy.
Neden?
Dünya tersine, umutlarımı geri versene. Çek silahını daya göğsüme, kurşun uydun nefsime. Dönsün dünya tersine.
Do you speak English?
The platoon are to deploy on site and clear the key floors.
Bu kesitin altında onlarca hater'ım benimle böyle çok dalga geçip üstüne bir de böyle aşağılamaya çalışmışlardı. Çok gülmüştüm ya. Ulan bunca sene Amerika'da yaşadım falan diyor. Pezevengin İngilizcesi bile yokmuş falan diyorlar. <laughs> Bu mu yani falan diye. Ama nasıl delirmişler. Nasıl ağzıma sıçıyorlar. Ben de yes am I yazdım. Böyle bir şey yazmıştım. Yes am <laughs> falan bir şey yazmıştım.
Of this hotel. Multiple civilians inside.
38 yazıyor. Ama bunda da hepsinde 38 yazıyor. Ya şey işte ya.
Pocket.
<laughs> Bana gelenlerin hepsi... Ne oldu lan?
Tamam şimdi ne oynuyoruz?
Nasıl eğlendik lan?
Nasıl? Elendik mi şu an?
Selamünaleyküm. Ver bebeğim. Vay vay vay. Özledim seni. Sen de mi beni kandırdın? Bir tofaş daha var.
Niye RP'sini duydukça bilgisayar masasını sırtladım? Siktir git yarram.
Tekrara düşen çok şey oluyor ya.
Baboliye, Mert Baboliye, Mert Baboliye.
Ne alaka?
Yanlış el bombası attım.
Kazan bir şeyi tekrara düşürdüğün zaman sıkılıyorsun yani.
Burada yine kısa videosunu çekmek için aldığım bir şey var. Garip bir kupa bu.
O ne lan?
Şöyle garip yumuşak bir şey ve içinde...
<laughs> Ya şurada yani beynin artık nasıl şey çalıştığını görüyor musun? Bak daha cihazı gördüğün anki kafa hareketime bak bak.
Şöyle garip yumuşak bir şey ve içinde...
<laughs> Burada zehir yüklendi. Bu kanalıya, bunu kanalıya yollayın arkadaşlar.
Duruyor musunuz?
Oli moli bu manyak.
Mıncıkladığınız...
Mortal Kombatçılar.
Neden?
Wow, sinirlendi lan.
Ama çok korkunç bir oyun olduğunu düşünmüyorum. Amına kodum. Çok korkacağımızı dediğim gibi düşünmüyorum. Götümde şu an! Götümde şu an!
Battali.
Neden?
Ya oğlum yani niye herkes orada sanki benim sakat değilmiş gibi davranıyor ki yani? Göt korkusu böyle bir şey işte <laughs> arkadaşlar, patlamasın diye. Orada verdim bir fıtığın bir kısmını. <laughs> Allah Allah. L3 L4 arızalı.
Kaybedeceğim bir kişi vardı. O da bizi sırtımızdan bıçakladı. Aldatmayalım ya arkadaşlar. İkişer ikişer görürüz valla. Playboy GS 1.6 oynadım.
Neden?
Burada bir dönüşüm, değişim sürecine gireceğiz. Beraber işte spor yapacağız, aktif bir yaşam. Hani hep size bahsediyorduk ya işte hayat tarzımızı değiştireceğiz falan filan. Yayınlarda buna şahitsiniz. Artık buna başlıyorum. Başlıyoruz hep beraber.
Neden?
Söyle neden toksik hep çekinmeden savaşır hep ön cepheden. Sense fıtıkla yapıştın hemen yere dedem. Şarkının
Umurumda değil.
Doğru.